Evet, üçüncü veya dördüncü eleştiri videomuz gelsin. Artık oyuncu neydi ya malın ismi? Oyuncu Doruk X D'ye bir Oyuncu Doruk X D'ye bir eleştiri yapmayacağım. Yani bu video orijinaller üzerinden olsun beyler. Neyse Cem. Neyse. Serdar L C ve Emin Deniz. Bunun videoları bize, biraz düzelmişti en son baktığımda. Aa, ha? He? Şaka mı la bu? Ana. Kanalımı kapattı lan bu mal. Kanalı kapattıysa... Abi kanalı kapatmış. Kurtuldum. Hmm. Dur ama emin olmamız gerekir. Evet. Serdar. Vallaha kapatmış. Kurtuldum, kurtuldum. Kanalı kim kapattırdıysa Allah razı olsun. Bu arada hala değişmemiş geri zekalı.
Abla okula başlayacağım da bunların fiyatı ne kadar? Bırak onları bırak. Onlar sana göre değil. Onları sen alamazsın.
Abi cidden sen otistiksin bu arada. Yani bunu kabul etme, etmemezlikten gelme. Çünkü gerçekten otistiksin.
Alıyor musun? Beni ağlattın. Seni anneme söyleyeceğim. Aaaa! <laughs> Söylersen söyle. Söylersen.
Bu otistik niye YouTube'da var? Bu otistik yani niye YouTube'da var abi? Bu adamın yani yüz bin abone olması saçma ya.
Abla.
Ne diye? Oru Allah'ım.
Abla okula başlayacağım da bunları fiyat... Aşkım artık babamın şu başlık parasını verdi, evlenelim ya, evlenelim.
O ne ya lan?
Lütfen dayanamıyorum artık. Tamam aşkım, yarın babandan seni istemeye geleyim. Ne kadar başlık parası istiyor senin baban?
Oğlum var ya bu adam harbi otistik ya.
Abi bu güneş gözlüğünün fiyatı.
Bu arada şu yor yorumu atmıştım. Şuraya bir bakalım. Aga şurada bir yorum atmıştım, bir dakika. Şu videodaki şu yorumum için bu arada özür dilerim. Şimdi burada dalga geçmemin sebebi arkada siren kafası var, artık korkutmaya çalıştığını sandım. Bundan dalga geçtim. Ya burada bir özür dileyim bu adamdan. Çünkü burada harbi, harbiden haksız olan benim. Ama şurada yani inşallah bir dahaki böyle bir video yaptığımda açıklama koyar. Neyse bu yorumu zaten sileceğim artık. Buradan da özür dilerim. Yani Green Sans'tan. Şimdi Titan William bana bir bayağı bir laf söyleyecek bunu, bunu Green Sans'a dediğim için. Ama neyse. Videoya, orijinal videoya devam edelim. Yok. Onu açıklamaya koyacağım derim ben. Sen burada uğraşmak istemediğimi söyledim. Kendimi haksız olduğum, olduğumu da biliyorum. Ne yalan bu. Hmm. Dur bunu geç, bunu geç. Şu an eleştiri videosu yapıyorum.
Abi bu
Bu arada Green Sans'a onu dedim de Green Sans yanlış anlamasın şimdi, bu bir eleştiri videosu olduğu için kendine eleştiri yaptım diye algılamasın. Orada ondan özür dilemiş bulunmaktayım. Neyse devam edelim.
güneş gözlüğünün fiyatı.
Ya adam harbiden otistik.
Aş.
Ben, ben çok bir şey demek istemiyorum.
Anne kapat gözlerini, sana güzel bir hediye aldım.
Otistik oldu, otistik.
Nasıl anne?
Mal.
Güzel mi? Çok güzel değil mi? Bakayım benim oğlum bana ne almış? <gasps> Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Sen maymun mu olacaksın? Sen internet maymunu mu olacaksın? At onu çöpe. At onu, iade et, iade et. Anne niye bağırıyorsun
Yani mal oldu mal. Anasını satayım, şurada iki bir şey yiyecektim. Ne yiyeceğimi de sormayın. İsmini bilmiyorum çünkü ismini hemen unuttum.
ya? Zaten çok ucuz bir şey, merak etme. Ucuz ucuz ucuz. Fiyatı ne kadar lan onun maymun? Merak etme anne, buna bin euro verdim. Defol git evden, defol, defol, defol. Anne kapat gözlerini. Abi bu
Yani videoyu izlediniz. Ne kadar otistik bir adam olduğunu gördünüz.
Siz yorumlayın ya, ben bir şey diyemem.
Rujun fiyatı ne kadar? Ben erkekleri güzel görmek istiyorum da okul başlayacak. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Onun fiyatı yüz T L, alacak mısın? Hemen paketleyeyim. Abi benim sadece beş T L param var. beş T L versem olur mu abi? Ürünü bırak defol.
Yani mal oğlu mal. Tatlı yiyorum arkadan. Ben oğlum mal böyle videolar yaparak ünlenmeye çalışıyor. Ağzım doluysa söylüyorum bunu da.
Abi sen
Sen bir daha ağlamış taklidi yapma, yemin ederim. Kulağım kanadı.
bana niye bağırdın? Sen bana niye bağırdın? Niye bağırdın? <laughs> Bir saat sonra. Beyefendi, siz benim kızıma neden bağırdınız lan? Benim kızım evde ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Beyefendi, sizin kızınız gelip burada hırsızlık yaptı. Siz de buradan gitmezseniz polisi ararım, polisi.
Parmağımda onun elektrik kalmıştı da o yüzden öyle bir ses çıktı. Bu arada bu yalan atma videolarını taklit ederek gülen insanlara ve böyle otistik hareketler yapıyorlarsa, tabi bunu tekrar eden, bunu canlandıran insanlara bir şey dediğim yok da otistik gibi davranan insanlara lütfen şey bildir tuşuna basıp bildirmeye çalışın. Yani bildirmeyi bilmeyen arkadaşlar için şöyle göstereyim. Buradan kullanıcıyı bildir diyor. Buna basıyoruz. Bura, bura açılıyor. Emin Deniz. Zaten videonun yok. Yanlışlıkla videoya girdik. Ya bunu kanalı direkt bu kanalı direkt bildir aga. Anasını satayım, ben de bildirmeyi unuttum ya. Bir yerden bildiriyorduk da ben de bildirmeyi unuttum şimdi. Balık hafızalıyım çünkü ben.
Şu videoyu bir kapatalım da. Anasını.
Dede benim artık videolarım niye izlenmiyor? Ben niye keşfedemiyorum dede?
Güzel yavrum, Allah'a dua edersen elbet bir gün sen de keşfe düşer.
Aa bak bir de Flash. Böyle Flash T V diyor mal. Oğlum seni Flash T V almak iste istemez. Nedenin neyse şu otistiksin sen.
Ve dileklerini kabul olabilirsin.
Ya ben dua etmekten bıktım artık. Defol git şuradan dede.
Güzel evladım, neden öyle şeyler diyorsun? Allah'a dua edersen her şey olabilir.
Ya defol git şuradan dede ya.
Aa, öldüm.
Aa dedem öldü.
Mal. Tek yumrukla ölecek zaten bir insan. Ben de inandım.
Şimdi cenaze masraflarıyla uğraşacağız. Sen ne biçim dedesin be?
Şey, karşıdan sizi gördüm de çok beğendim. Acaba bir tanışma şansımız var mı?
Sen benimle nasıl tanışmak, tanışmak istersin ha? Seni gidip
Böyle olmayı ben istemedim. Allah, Allah büyüktür. İnanıyorum. Bir gün ben de kazanacağım.
Sen benimle tanışmak isteyen genç değil misin? Oo zengin olmuşsun. Hadi gel benim eve gidelim.
Her şeyden önce inanmak gerekiyor.
Bak burada ilk defa doğru düzgün bir video yapmışsın. Ama otistik hareketler yapar yani yaptığın için daha önceden hiç ya, kusuruma bakma, sen otistiksin kardeş.
Zenginim. Üç tane karım var. Sana ihtiyacım bile yok. Paspas halısı. Şey, şey karşı... Yok. Yeşil duvara geldik mekanda yoktun.
Doğru Doğru geliyor. Abi abi, abi Doğru geliyor. Yemin ederim, Yemin ederim Doğan.
Anasını se... Neyse devam edelim.
Yok. Yeşil duvara geldik mekanda yoktun.
Var ya eskiden ne kadar güzel bir insanmış var ya.
Baba ben
Eskiden.
Yeşil duvara geldik mekanda yok.
En eski yaptığı videolarda.
Baba ben okula başlayacağım da bana bu kalemleri alır mısın? Oğlum paramız yok. Lütfen bir şey isteme. Ne diyorsun baba, ne diyorsun? Paraya ihtiyacım var. Kalem.
Otistik hareketleri bir, birinci bölüm. Dur, Otistikler birinci bölüm. Türkiye.
Kalem. Defol git velet, defol git. Defol git lan.
Oğlum. <coughs> Gülmekten öleceğim şimdi. <coughs> Köpek taklidi yapıyor ya.
Bari köpek bari köpek taklidi yapma ya.
Seni anneme söyleyeceğim. Aa, aa. Yarım saat sonra. Bey sen benim oğluma neden para vermiyorsun? Benim oğlum kalem alacak. Kalem alacak. Kalem alacak. Kalem kalem kalem. Para yok diyorum. Defol! Baba.
Var ya, otistikliği ikinci kez konuştu.
İşte yakışıklı. Bu telefon kılıfının fiyatı ne kadar? Kocaman alacağım da.
Abla hoş geldin. Onun fiyatı elli T L. Hemen vereyim mi?
İşte yakışıklı bekle ben cebimde ne kadar var diye bakayım. Oo, benim yirmi beş kuruşum varmış. Kabul eder misin yakışıklı yirmi beş kuruşa?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Pis karı seni. Defol git buradan.
Ya yemin ederim bu videoda otistikliğini gösteriyor aslında. Sonradan otistik olacağını gösteriyor aslında.
Sen bana nasıl bağırırsın nasıl? Ben seni kocaman söyleyeceğim.
Oğlum var ya, bu çocuğu nasıl eğittin sen ya?
on beş dakika sonra.
Sen benim karıma nasıl bağırsın lan?
Anasını satayım. Saf otistik. İkisi de saf otistik.
Abi bu telefon kılıfının fiyatı ne kadar? iki yüz T L kardeşim, alacak mısın? Baba ben kendime makyaj malzemeleri alacağım da bana biraz para verebilir misin acaba?
Arkadaki müzik bu ha.
Tabii ki de vereyim kızım, tabii ki de vereyim. Bir lira yeter mi? Sen ne diyorsun baba, ne bir lirası ya? Bana bin lira ver, bin lira, bin lira, bin lira. Kızım o kadar param yok benim. İstiyorsan sana bir lira vereyim. Bağırma bana, bağırma.
Yani otistik olduğunu kanıtlıyor bu arada.
Abla, bu tripodun fiyatı ne kadar abla? Ben ünlü bir insan olmak istiyorum da video çekeceğim abla.
Ünlü olmuşsun aman. Namını kaybetmişsin kardeş.
Merhaba yavrum. Onun fiyatı otuz bir T L, alacak mısın?
Ha otuz bir şakanı.
Baba.
Ben de yaparım otuz bir şakası. Ama böyle iğrenç bir yerde değil. Böyle iğrenç bir otistik olarak değil.
Aa, ben dışarıda arkadaşlarımla gezebilir miyim? Kızım sen ne diyorsun? Arkadaşlarınla falan gezemezsin. O arkadaşların kimmiş? Hı? Ya baba okuldan arkadaşlarım işte, gezmek istiyorum. Sıkılıyorum evde ben. Sen kötü yola mı düştün? Kötü yola mı düşüyorsun sen?
Su içip geliyorum. Zaten hemen şurada.
Anasını her zaman normal bardaktan su içmeye alışmışım. Pet şişeden içince garip oluyorum. Neyse hemen bir şeye bakacağım.
Aşk.
Bildirim gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Şu beyaz kurttan bir videolarına bakalım bu gerizekalının.
Çok al, az öde.
Zaten bir tek videosuna bakacağım.
Amazon uygulamasını dene.
Beyaz kurtun videosunu çalmayacağım. Bir dakika hemen videosunu e,
Uygulamayı hemen indir.
Ya arkadaş yemin ediyorum bu platformda ünlü olmanın bu kadar kolay olması bana harbiden koyuyor.
videosunu gösterdiği kısma getireyim. Ya, an ya tuş kayboluyor.
Bunu kıskanıyorsun olarak da yorumlayabilirsiniz fakat hayır.
Çıkacağım dedi.
Evet.
Sipariş verdim, Amazon'dan geldi kargo.
Şuna bakıyor, işe yarıyor mu acaba bilmiyorum. Bu arada bu abone Eğer bu
Bu arada bu olmaya çalışıyorum. Eğer bu videoyu annemi çok seviyorum almazsan anneni kaybedersin.
Bu videoyu hızlıca beğen, abone ol.
Abone ol. Yoksa anneni sevmiyorsun demektir.
Video beğenenler annesini seviyor demektir.
Video beğenenler Annesini sevenler yorum annemi çok seviyorum Anne hak etmiyorsun.
Annesini sevenler yorum Anne hak etmiyorsun.
Anneni kaybedeceksin demektir.
Şuna bak
Şuna bak olacak mı acaba?
Yani bak birader ben de şimdi senin
Beyaz Kurt abi, Allah'ın aşkına telif atma. Evet, Onur Onur Kımık adlı bir adamdan
Bugün sizlerle
bir bunun videosunu izleyecektim ben. Ben sen bunun videosunu göstermiyor muydun? Ben bunun videosunu gösteriyor sandım lan. Hı.
Nerede?
Ha.
Hemen, Hemen izleyelim videoyu.
Enayi mantıklı. Doğru.
Bu arada eyvallah kardeş. Videoyu göstermişsin. Kanalı kapanmış çünkü malın.
Tamam, Tamam Durun.
Tamam, yorum atın. Tamam mı? Durun.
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 Ses Bir ses Ses Kim o?
Ses duyuyor musunuz? Ses geldi bir dakika. Ses çıkarmayın bir dakika. Kim o?
Kapı çalıyor. Kim o?
Kim o? Oha, bir ses geliyor bir dakika.
Oh.
Duydunuz mu sesi?
Kim o?
Kim o?
Bakıp geliyorum
Geliyorum bir dakika bir dakika.
Kardeş telif atma, sadece videonun bu kısmına bakacağım. Bu malın kanalı kapanmış çünkü.
Buyurun, kim o? Efendim kim o? Evde kimse yok, lütfen gidin.
Kapıyı
aç diyor. Ne yapacağım ben?
Hani kardeşim ses nerede? Kim kapıyı aç diyor. Mal. Ya bu arada bu, bu böyle bir durum gerçekten benim başıma gelse mutfaktan alırım tokmağı falan. Adamın kafasında kırarım yemin ederim.
Aç diyor.
Bu arada dalga geçmeyin. Ben D S izledikten beri tüm artık yani Allahu Ekber taktiklerini, Allahu Ekber vuruş taktiklerini falan öğrendim. Anasını satayım. D S ya D S izleye izleye benim tüm zaten hiçbir şey, artık hiçbir şeyden korkmamaya başladım.
Ben polis çağıracağım, girme.
Çıkar mısın? Oha.
Oha. Oha. İçeri, İçeri girdim. Bırak beni.
Burada haklısın aga. Onur K M K mi ne? Burada gerçekten kendine vuruyor ya.
Oha.
Ah, ah. Ne yapıyorsun? Bırak beni.
Ah.
Bu arada bu tavuk kızartmasını acil iskeletler kızartsın. Çünkü tavuk kızartma, tavuğu acil iskeletler kızartsın. Yani bu ya eski videolarından eğer kayıt aldıylarsa Allah'ın aşkına bunu bir iskeletler kızartsın, bu tavuğu pişmiş tavuk olsun.
Ah, bıraksana.
Bu arada beyler elinin kendi eli olduğu çok belli.
Polis, polis arayacağım. Alo, polis arayacağım. Çık dışarıya.
Az
kalsın ölüyordum. Sen, Sen kimsin? Ne istiyorsun benden?
Ya, Ya Bırak,
ya gitsene. gitsene. Bırak beni.
Bu, bu arada yemin ederim beyaz kurttan çalmak, kelime çalmak gibi olmasın ama ne zamandan beri gölge gölgeyle savaşmak, rüzgarda savaşmak ünlendi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz?
Bırak.
<laughs> Oğlum orada bir şey yoktu lan. Bari kamera kameranın çektiği yer yeri yerden şey yapma ya.
Uzak dur
benden. Bıraksana beni. Polis arayacağım. Çık dışarı. Çık dışarıya. Oh.
İnsanlar ilgi çekmek için böyle videolar yapıyor ya, anlayamıyorum. Yemin ederim. Bu arada o sesi ben nasıl yaptım az önce? İnsanlar ilgi çekmek için böyle videolar yapıyor ya, anlayamıyorum. Belki işte sesim bu şu ankiyle aynı geliyor olabilir az önceki ses de. Bana garip geliyor lan. Veya benim kulağım mal. Yok, kulağım mal diyorum. Benim ben malım. Veya öbür seçenekte ben malım. Çünkü o sesi bir tek ben duyuyorsam değişmiş şekilde sesimi.
Kalbim
Ya bu arada kendime malım diyor falan diyorum da ben. Bir şey demeyin çünkü ben arada sırada şaka yani şakacıktan diyorum bunları. Sen bizim nasıl diyeyim Bacon'la sen bilinmeyen gelmeden ya bilinmeyen insan gelmeden önce ekibimizde de böyle şakalaşıyorduk. Yani önceki ekibimizde. Şu an onlar da olduğu için ekipte diye yani şu, şu anki ekip diyemiyorum.
Polis,
Polis arayacağım, bir dakika bekleyin.
Kaçtı?
Kaçtı? yüz on iki değil mi polis? yüz on iki değil mi polis?
Kardeş yüz on iki şu anki. Bu arada bu videoyu iki yıl önce yaptım. Veya üç yıl. Bilmiyorum artık anasını satayım ya.
Polis,
Polis yüz on iki arıyorum hemencik.
Aradım,
Aradım şimdi polisi.
Abi,
Abi kolay gelsin. Evime bir tane hırsız girdi aynı.
Ne yaptı bu ya?
Ya.
Alo. Alo, abi.
Alo abi.
Abi ben Serdar, evime polis girdi.
Abi ben Serdar, evime polis girdi.
<gasps> Evime polis girdi. Hırsız da oğlum bari.
Evime,
Evime polis girdi diyorum. Gelir misiniz hemencik?
Tamam, E,
Tamam aradım. E, gelin beni kurtarın diye.
Beni,
Beni kurtarmanız için aradım. Evime hırsız girdi diyorum.
Bana saldırdı.
Bana saldırdı.
Polissin,
Polissin diye.
Nice.
Abi, dalga.
Abi dalga.
Abi, polis
Abi polis
Ya, polis.
Ya polis.
Abi, ne?
Abi se- ne?
Abi, polis, değil misin
Abi polis değil misin sen?
Abi,
Abi polis misin değil misin?
Abi,
Abi
kapattı,
kapattı telefonu.
Ben,
Ben polis aradım. Polis bile beni dövmeye gelecek resmen.
Evet arkadaşlar. Şu an
Tamam tamam tamam. tamam. Burayı çünkü kendi sesi var. Evet, gördüğünüz mallıklarını adamın. Neyse, bu videodan bu kadar da olsun. Çok bir şey yapmadım. Bu ne oğlum? Tövbe. Gerizekalı gerizekalı içerikler önüme çıkıyor. Neyse. La Kasaba mı var lan? Oğlum La Kasaba'yı bil... Bu video var mıydı lan? Böyle mi? Ya var mıydı? Hayır, ben girişi böyle miydi oğlum bu videonun? Ben hatırlamıyorum çok Can Demir'i videolarını.
Bu telefonlardan
Prim kasımı işte. Neyse neyse. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Bu ne oğlum? Bu ne lan? İyi ki eleştirmiş geri zekalıyı. O nasıl bir kanaldır ya? Neyse, hemen şurada bitirdim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bu videodan bu kadar olsun. O zaman adios amigos.